Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar belki Enhar şimdi oynuyorsa bir bakalım. V S atarız. Bakayım. Ee, arkadaşlar oynamıyorlar ya. Arkadaşlar o zaman tek başımıza oynayacağız. Başladım. Hadi bakalım. Acaba bugün yenecek miyiz? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı unutmayın. İstediğiniz kişiyle paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ondan sonra bir Purl atarım. Ondan sonra da bir Brock'la atarım. Arkadaşlar Piper gidecek. Ya arkadaşlar öldüremedim Piper'ı. Arkadaşlar ee, şey Mortis'i öldürdüm. Frank on internette aldı. Arkadaşlar tam canlandık. Arkadaşlar Frank'ı öldürdüm. Arkadaşlar Bibi öldüremedim de Frank'ı öldürdüm. Mortis'i öldürdüm. Diğerlerini öldürdüm galiba. Başkalarını öldürdüm. Unuttum abi. Arkadaşlar çıkalım. Hadi. Yüklenmiyor. seksen yedide durdu. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bir tane Brock'u alayım abi ya. Brock. Seviyorum Brock'u. Şunu da. Arkadaşlar. Ne oldu? Tamam. Kredi. Leon alıyoruz. Evet arkadaşlar başladık. on iki kişiyiz eskiden. Yani tek tek hesaplaşmaya da on kişiydi. Üçlemeye de on iki. Arkadaşlar Edgar var ve arkadaşımız Edgar ve Leon. İyidir abi. Bir çoktan iyidir. Arkadaşlar bakalım. Allah. Aa gitti, çıktı çıktı. Arkadaşlar git. Arkadaşlar git. Git. Arkadaşlar Kit'in ultisi var. Abi ya.
Abi ya herkes bana saldırıyor. Gel sen. Bekle benim şeyim de olsun. Arkadaşlar Leon görünmezliğini kullandı. Al sana. Al sana. Al sana. Arkadaşlar yine bana yaptı onu. Arkadaşlar Leon Allah. Allah. Keşke yukarı. Arkadaşlar Leon güzel oynuyor. İyi. Beklesin. Tamam bekliyor. Güzel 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 güzel. İki saniye tam bir sıfır tam geldik arkadaşlar. Ben hemen böyle uçayım. Abi çok saçma bir maç. Arkadaşlar Leon'un canı da bir. Lan çok kötü bu. üç versus bir öldüremez. Öldüremezsin Leon. Tam geldi geldi geldi. Edgar geldi. Bir de oradan ben. Tamam arkadaşlar. Onu öldürdüm. Gel. Lan. Ultimi de denedim de bir şey olmadı. İyiydik iyiydik ya. Ne alsam? Ben Primo alayım mı? Alayım ya. iki yüz elli altı kupa iyidir. Bakayım. Ya ben El Primo'yu o karakterler ne ya? Unuttum adını, biliyordum. He. O bir mi? Bu. Lan. Yani tamam tamam abi. Şeylerim de olsun. Lan canım yarıldı. Canım yarıldı. Abi, abi iki arkadaşım da öldü. Git, git, git. Kaç. Tamam. Abi çok iyi kaçış. Git, git. Orada kit mi vardı ya? Arkadaşlar internet çekmedi ya. Yoksa Primo'yu öldürmüştüm. Canım birdi. Edgar var diğer adamlarda. Colt mu o?
Aa, kim buldum? Alırsınız siz. Gel. Arkadan Allah. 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 Arkadaşlar efsane kaçış. Hoppala git. Git sen. Git. Al. Arkadaşlar herkes bana dalıyor ya. Ne yapacağım? Herkes bana dalıyor. Hiç güzel olmadı bu. Lan yok. Kenji almayayım. Ne alsam? sekiz bir tane. Arkadaşlar Ena gelmiş mi? Yok arkadaşlar. Ena oyundan çıkmış. Galiba televizyon izliyor. Arkadaşlar biz daha yeni Enhar'la attık. Daha o daha yeni oyundaydı ama Enhar yanımızda yok. Diğer evde. Onunla attık orada uzaktan. Ama şimdi girmiyor. Galiba sıkıldı. Şarjörümü taktım. Odaklanmam lazım. Al sana. Bekle şeyim de olsun. Abi adamın canı çok iyiydi. Sprok. Aa, Frank'ı öldürdüm. Tamam. Bir de şunu. Tamam. Abi. Allah. Ta atsam mı ultimi? Şunu bas. Arkadaşlar rastgele bir yere attım. Oo, tamam ya. Bekleyin. Gel sen. Tamam öldürdüm. Kaç. Öldüm. Çok kastı oyun ama güzel öldürdüm kişileri. Tamam. Helal. Geleceğim. üç, iki, bir. Tamam. Aa, çok saçma oyun. Aa, aa ikisi de yedi. Brock.
Bekle şeyim de olsun. Gel. Çok zor. Çok zor. Ulan çok iyi oynuyorum ha. Orada mı? Ben unuttum onu, onu görmeyi. Ay. Cambilli oynadım. Git. En sonuncu adamı da ben öldürdüm. Bak arkadaşlar bu maçta çok güzel oynadım. Son maçımda. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşlar bunu like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.